Görüyor musun orada?
Hayır Ömer abi.
Mezna'da. Şimdi var ya, aslında şöyle bir şey var. Mezna büyük bir tehlike. Mezna büyük bir bilinmezlik. Oraya gitmektense İbn-i Karuf'u çözüp İbn-i Karuf'la yol almak daha iyi değil mi? Bize ismini söyleyecek misin? Ya şuna bakınca var ya İbn-i Karuf aklıma geliyor. Buna bakınca İbn-i Karuf aklıma geliyor. Öyle şeyler konuşuyor ki İbn-i Karuf çok böyle bilmiyorum, insanın her an her an böyle çözemeyeceği şeyler de geliyor. Yani insanın hemen çözemeyeceği sözler ediyor insana. Ve bilmeceli. De akıllı ol çöz diyor bana. Aklın, aklını kullan, bunu çöz. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mezna'nın bekçisinin davetini yapacağız. Mezna'da bir tane bekçi varmış. Öncelikle tüm İslam aleminin ve Bir De Sen Gör ailesinin Kurban Bayramı mübarek olsun. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ederim. Rabbim nice bayramlara ailenizle, sevdiklerinizle kavuşmayı nasip etsin inşallah.
Abi biz biraz erken söyledik değil mi Ömer abi?
Tabii ben şimdi şöyle, bu video yayınlandığı zaman e, Kurban'ın bayramının birinci günü bu fragman gelecek.
Evet.
Ona ikinci günü de video gelecek, ona göre söylüyorum. Yani çünkü şöyle hesaplamayı ona göre yapıyorum. Bazen de kafam karışıyor. Diyorum ki acaba ben diyorum bu videoyu yayınladığım zaman acaba ne olacak? Geçen dedim ki Kurban Bayramı'nın diyor, dedim hani tebrik için e, Kurban Bayramınız mübarek olsun diyecektim. Ya dedim aa dedim eğer ki dedim Arefe gününe denk gelirse ne olacak? Ama hesaplamaları tarihe bakarak elimizde teknoloji var. Telefonu açıp oradan tarihe bakabiliyoruz yani. Bu hangi gün yayınlanacak, şu gün yayınlanacak. O gün ne? İşte bayramda Arefe'ydi, birinci günü, ikinci günü biliyoruz değil mi?
Evet Ömer abi.
Bugünkü videomuzda şöyle bir şey var. Mezna'nın Mezna'nın bir tane bekçisi var. Bunu benim kendi hüddamlarımdan bir tanesi söyledi. Hüddamlarımdan en sevdiğim hüddamım bana dedi ki Mezna'nın bir bekçisi var. Bu bekçinin daveti var. Bu daveti sana vereyim dedi. Çağır gelirse gelir. Bana verdi davetini. O Mezna'nın bekçisini buraya çağıracağız. Mezna'nın bekçisi geldikten sonra ben Eşref abiyle beraber Mezna'ya gittiğim zaman hiçbir şekilde kimseyi görmedim. Eşref abi de görmedi, ben de görmedim. Sadece Halit Hoca vardı.
Kimse yok dediydiniz orada Ömer abi.
Kimse yoktu. Halit Hoca vardı ve orada bir ev vardı. Dedim ya oradaki evi acaba kim yaptı? Demek ki Mezna'nın bekçisinin eviydi belki orası.
Şimdi gelecek, ben mezanın bekçisine şunu soracağım. Diyeceğim ki biz meznaya geldiğimiz zaman beynimiz uyuşuyor. Yani bir şekilde hafızamız gidiyor. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Bunu ne şekilde ne yaparsak meznaya gelişimiz bir şekilde kolaylaşır. Bunu öğreneceğiz. Meznadaki bir tane bir şey daha var. Meznada öyle bir şey var ki onu aldıktan sonra dedim ya şöyle enerjiyle böyle öyle bir enerji olacak. Elle şu böyle nesneyi kaldıracağız. Yani şöyle bir enerjiyle böyle düşünceyle elle şu objeyi mesela kaldırmak. Mesela bunu. Bunu böyle kaldırabilme gücü. Bu acaba imkansız mı? İmkansız değil. Olabilir. Ama çok büyük şeyleri mesela kaldırmak biraz zor olabilir. Bir de şu,
Tabii orada o kaldırma da onların boyutunda olur abi.
onların boyutunda ya kendi boyutumuzda da ufak tefek nesneleri kaldırabiliriz. Ben şimdi mezardan mesela gittim şeyi aldım. O artık neyse bilmiyorum. Belki de o da kristaldir. Aldım cebime koydum ya da geldim. Ona bir hakim olduk. Böyle nesneleri kaldırabildik. Ben şimdi nesneyi kaldırsam bunu, hadi kalk desem millet diyecek ki bu adam sihirbaz. Yani kaldırsam da sihirbaz diyecekler. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi
Nasıl ki Ömer abi peygamberimizi ayı ortadan ikiye bölerken sihirbaz dediler.
evet. Ya sihirbaz derler. İlla ki derler. Aklımda kalan şu. Ee, bir de İbn Karuf'un daveti var. İbn Karuf çözülmemiş önemli bir şahsiyet. Bunu çözeceğim. Öyle şeyler gördüm ki İbn Karuf'ta ve zaten bu da İbn Karuf'un küresi. Yani bu küre İbn Karuf'un küresi. İbn Karuf'u çözeceğiz. Davetini bir daha yapacağım. Tekrardan gideceğim. İbn Karuf'un söyledikleri önemli şeyler. Bazı arkadaşlarımız tüm yorumları okudum. Bakın tüm yorumları okudum. Çoğuna cevap veremiyorum çünkü bir videonun yorumları bitmeden diğer videonun yorumları birikiyor. Yani maşallah Allah razı olsun hepinizden. Yani ben çözeceğim bu işi. İbn Karuf'u çözeceğim. Belki gerekirse İbn Karuf'u çağıracağım. İbn Karuf gelirse konuşabileceğiz. Ya da daveti olabilirse, yani boyut daveti olursa İbn Karuf'un yanına boyuta girebilme ihtimalim var. Onu da araştıracağım. Ama İbn Karuf şöyle zaten yaratık falan değil. E, ruh da değil. Hani alim ruhu diyeceğim. Ama ne? Acaba ne? İbn Karuf. Ben ne inim ne cinim diyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yol gösteren biri. Kötü biri olsa böyle güzel şeyler konuşmaz. Kötü bir şahsiyet olsa böyle güzel kelimeler etmez. Öyle şeyler söylüyor ki gölgenin altını görseniz üstüne çıkmazdınız. Çok farklı şeyler söylüyor. Yani yeryüzünün altı mıydı üstü müydü bir şey söyledi. Uyumazsınız diye bir şey söyledi ya. Yani çok çok esrarengiz şeyler konuşuyor İbn Karuf. Bunun davetleri devam edecek. Tabi bunu isterseniz İbn Karuf'u en dibine, en derine inene kadar peşini bırakmayacağım. Şimdi gelelim bizim mezarına. Buraya gel Poyraz.
Mezna'ya, Mezna'ya gidiş. Eşref abiyle gittiğimiz zaman çok büyük sıkıntı yaşamıştık. Şimdi buradan, buradan bak böyle. Mezna'nın bekçisini çağıracağız. Mezna'nın bekçisi geldiği zaman zaten böyle açılar, bilmiyorum, İbn-i Karuf'un şeyi de orada bak, küresi. Sanki var ya İbn-i Karuf'un küresi. Sanki İbn-i Karuf oradaydı bak, yansıma yapmış duvara, görüyor musun?
Belli oluyor Ömer abi.
Belli oluyor mu? Ya şuna baksana gel. Bak. Yansıması. Yansıması yukarıya yansımış. Yansıması yukarıya <laughs> yansımış. Yani demek istediğim şu.
Duvara ya.
Gelecek, biz Mezna'nın bekçisi buraya gelecek. Buraya geldikten sonra istediklerimi soracağım. Merak ettiğim şeyleri soracağım. Mezna'ya geldiğimiz zaman akıl niye gitmiyor? Yani niye gidiyor? Bunu gitmemesi için ne yapmamız lazım? Onu soracağım. Ve Mezna'daki gizemi çözeceğiz. Uzak bir dünya, çok uzak bir dünya. Düşünün. Yani dünyadan uzak bir yer. Keşfedilmemiş bir yer. Belki ismini ilk biz bulacağız. Belki de dünyada şöyle bir şey olacak. Yani öyle bir şey olacak ki Mezna'nın daveti bir şekilde bizimle beraber çözülecek. Yani olabilir. Bakalım. Şimdi şöyle kenardan bu tarafa doğru, Poyraz bu tarafa gel bakayım. Davet açıldığı zaman. Gel böyle. Davet açıldığı zaman acaba gözükecek mi böyle?
Gözüküyor Ömer abi.
Gözüküyor değil mi?
Evet.
Işığımızı ayarlayamıyoruz. Her seferinde ışığı bir şekilde düşürüyoruz. Biraz daha yükseltiyoruz. Farklı bir ışık kullanacağım. Bakalım o ışık da bize fayda gösterecek. Benim niyetim şu. Işık azaltmadan öyle bir tonu bulacağız ki devamlı, yani hem bizi de net göstersin hem de karşıdaki yaratığı da net göstersin. O zaman ne yapalım Poyraz? Davete başlayalım.
Başlayalım Ömer abi.
Davete başlayalım ve bakalım Mezna'nın bekçisi kim? Mezna'nın gizemini çözeceğiz mi? İbn-i Karuf'a devam edeceğiz mi? Buna siz karar vereceksiniz. Ve bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor. Biz davete başlayacağız. Siz ise cumartesi günü yirmi bir otuzda videoyu izleyeceksiniz. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.